Düzce kış soğuklarını hafta sonu itibariyle yaşamaya başladı. Yeni soğuk hava dalgası ise kapıda. Gelecek soğuk hava dalgasına karşı da Meteoroloji Genel İşleri Müdürlüğü uyarı yaptı. Meteoroloji uyarısına göre hava sıcaklıklarında hissedilir derecede düşüş yaşanacak. Vatandaşların soğuk havaya karşı dikkatli olması gerekiyor. otuz bir Ekim Pazartesi gününden itibaren yurdun önemli kesimlerinde hissedilir derecede düşecek olan hava sıcaklıkları iki Kasım Çarşamba gününden sonra tekrar artmaya başlayacak. Batı Karadeniz doğusu yağışlı geçeceği tahmin edilen yağışların Doğu Karadeniz kıyıları, Zonguldak, Bartın, Kastamonu'nun kıyıları ve ilçeleri çevrelerinde kuvvetli olması bekleniyor. En kritik gün ise otuz bir Ekim Pazartesi günü. Haftanın ilk gününde Karadeniz'in bazı bölgelerinde yağışların kuvvetli olacağı öngörülüyor. Havaların sekiz dereceye kadar düşmesine bağlı olarak Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde yağışların karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Pazartesi gününden itibaren kuzeybatı kesimlerinden başlayarak iki Kasım Çarşamba gününe kadar üç ile sekiz derece düşmesi beklenen hava sıcaklıklarının Perşembe gününden itibaren batı kesimlerinden başlayarak tekrar artacağı tahmin ediliyor. Hava sıcaklıklarındaki düşmeye bağlı olarak Karadeniz'in iç kesimlerinin yükseklerinde yağışların karla karışık yağmur ve kar şeklinde olması bekleniyor. Öte yandan sıcakların önemli ölçüde düşmesi ve bazı bölgelerde görülecek kar yağışı nedeniyle görülmesi muhtemel don olaylarına karşı vatandaşların ve yetkililerin dikkatli ve tedbirli olması gerekiyor.